Mutfakta Schafer Var'la Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz. Bu akşamki lezzetimiz iftar sofranıza çok yakışacağını düşündüğüm kök ıspanakla hazırlanmış enfes bir salata. Salata da denilebilir, zeytinyağlı da denilebilir, belki meze olarak da adlandırabilirsiniz. Çok lezzetli. Ispanakları pişirdiğimiz zaman bu kökleri hep ziyan oluyor. İşte bu köklerle enfes bir tarif hazırlıyor olacağız. Şimdi ıspanak kökleri zaten ayıklanmış markette artık tek de satılıyor ama kendiniz aldığınız bir bağ ıspanağın kök kısımlarını böyle ayırabilirsiniz. O en tepedeki sivri kısımlarını kestikten sonra çok dibinden kesmiyorum. Şöyle yakından göstereyim size. Çok dibinden alırsanız hepsi tek tek dağılıyor. Birazcık şu tepe kısmı kalmalı. Bütün ıspanak köklerini şöyle derin bir kabın içine alıyorum. Ve şimdi hiç haşlamaya gerek yok. Zaten çok çabuk yumuşuyor. Ayrıca çok yumuşamasını da istemiyorum. Diri diri kalmalılar. Sadece üzerine böyle kettle'da kaynattığım sıcak su ilave ediyorum. Sonra şöyle bir kaşıkla bastırırsanız biraz hepsi sıcak suyun içine girmiş olur. Onlar böyle sıcak suda beklesin, kenara alalım. Biz şimdi bir tane kuru soğan, 2-3 tane de kapya bibere ihtiyacım var. Çok büyükse bir tane kapya biber bile olabilir. Benimkiler çok minikti, o yüzden 2-3 tane kullanacağım. İnce ince piyazlık şekilde doğrayacağım. Önce soğanı zeytinyağında kavuracağım. Bir tabağın içine alacağım. Sonra aynı yağın içinde kapya biberleri kavuracağım. Ispanağı hiç sotelemeye bile gerek kalmayacak. Sıcak sudan çıkarmış halimle yoğurdun üstüne sıra sıra hepsini dizeceğim. Ve tavada kalan son yağı da üstüne gezdiriyor olacağım. Şimdi soğanı piyazlık bir şekilde doğruyorum. Soğan hazır. Şöyle bir kenara alalım. Kapya biberlerini de şu tepe kısımlarını aldıktan sonra ortasındaki tohumları çıkaracağım. Ve onu da yine piyazlık doğrar gibi şöyle uzun uzun dilimliyorum. Son kapya biberi de dilimledikten sonra şimdi artık tavanın altını yakıyorum. Soğan ve kapya hazır. Şöyle tavanın altını yakacağım. Ve bol zeytinyağı kullanacağım. Burada zeytinyağını bol kullanın ki daha sonra kavurma işlemi bittikten sonra yağı en son üstünde gezdiriyor olacağız.
Öncelikle soğanı kavuracağım. Kapya biberi kavurursanız yağın rengi hemen kızarmaya başlıyor. Yağ henüz temizken önce soğanı bir kavurup kenara alalım. Daha sonra da kapya biberleri kavuracağız. Soğanları şöyle bir tabağın içine hemen alalım. Başta bol zeytinyağı koymamın sebebi bu. Şimdi aynı yağın içinde kapya biberleri de kavurmaya devam edeceğiz. Aynı yağa şimdi kapya biberleri ilave ettim. Bu arada kapya biberler sotelenirken bir tane küçük tavanın içine de dolmalık fıstık kavuruyorum. Dolmalık fıstık yoksa sadece çörek otu da serpebilirsiniz ama dolmalık fıstık çok daha güzel oluyor. O yüzden şöyle üzerine biraz dolmalık fıstık kavuracağım. Şimdi sotelendi artık. Kapya biberleri de başka bir tabağa alıyorum. Yağın altını kapatabiliriz. Tavanın içinde kalan yağ benim için yeterli olacak. Sıcak suyun içinde beklettiğim ıspanakları artık süzdüm. Süzdükten sonra böyle yemyeşil kalması için buzlu suyun içine sokup çıkarabilirsiniz ya da soğuk suya şöyle tutabilirsiniz. Bu şekilde biraz tatsız geliyorsa eğer size çok az az önceki kullandığımız zeytinyağının içinde çevirebilir ya da şöyle sıcaklığıyla beraber tuz ekleyip karıştırabilirsiniz. Ben üzerine zaten tavadaki yağı dökeceğim için tekrar tekrar soteleyip renklerini soldurmak istemiyorum. Sarımsaklı yoğurdum var. Bu yoğurdun içine de biraz tuz koyacağım ve çırpacağım. Özellikle süzme yoğurt tercih ediyorum. Çırptım sarımsaklı süzme yoğurdu. Şöyle servis kasesinin içine yaydım. Ortasına hafif bir çukur açıyorum. Sonra bu açtığım çukura şu ıspanak, kök ıspanak saplarını sıra sıra diziyorum. Sadece biraz tuz serpmiştim üstüne.
Hepsi bir arada yendiği zaman ne kadar lezzetli olduğuna inanamayacaksınız. Ayrıca bu ıspanak köklerini, saplarını değerlendiriyor olmak benim için çok kıymetli. Sizler için de eminim öyledir. Mutfağımızda hiçbir şeyi çöpe atmamış oluyoruz böylece de. Şimdi soğanları şöyle arasına dizeceğim. Hepsini üst üste de koyabilirsiniz. Karıştırabilirsiniz ama bu şekilde sunumu çok şık oluyor. Şöyle karamelize ettiğimiz soğanı da buraya koydum. Ve kapya biberler vardı. En uç kısmına da sotelediğimiz kapya biberleri. O hani tavanın içine biraz fazla yağ koyun çünkü sonra kullanacağız dediğim yağ vardı ya. Onu da ıspanaklar sadece suda beklemişti. Ispanaklar lezzetlensin diye ve en son yoğurdun üstüne şöyle mantı yağı döker gibi sotelediğim yağı döküyorum. Kavrulmuş dolmalık fıstık ve en sonda üzerine çok şifalı olduğu için çörek otu serperek servise hazır hale getiriyorum. İşte bu kadar kolay. Bu akşamki iftar sofranızın tam ortasına göz bebeği gibi yakışacak lezzette ve oldukça şık sunumda bir tarif hazırlamak istedik. Bir başka gün yine birbirinden farklı iftar ve sahur tarifleriyle burada olacağız. Görüşmek dileğiyle.